SPSS'i nasıl aktaracağımızı Excel dosyasını bilmeyenler için kaydettiğim yerde SPSS aç diyorum ve Excel dosyasını gösteriyorum. Excel dosyasını seçtiğimde, aç dediğimde onu açıyor. Açtı. Ben burada şimdi şöyle görüyorum. Soru 5 önceki hali, orijinal hali şöyleydi. 0 noktalı virgül 2 noktalı virgül 3 diye gidiyordu. Onun yerine ben soru 5'ten 5 tane ve 6 tane farklı sütun oluşturdum. Ayrıca ben 6 tane de yeni boş sütun oluşturdum onun yanında. Buralara şimdi bunları evet hayır şeklinde, var yok şeklinde kodlayacağım. Yeniden kodlayacağım. Bunu şöyle yapıyoruz SPSS'te. Recode into different variables diyoruz. Boş olmayan bir değişken bulmanız lazım. Boş olmayan bir değişken. Yani missing değeri olmayan bir değişken. Yaş bende bu şekilde. Yaşı seçtim. Bunu hangi değişkene dönüştürmek istiyorum? Var 0006. Bunu yazalım. Var variable 00006 değişkenine yeniden kodlayacağım bunu. Bu değişkenden var diye uyarı geldi. Biliyorum var olduğunu, sorun yok. Ve şöyle diyeceğiz. Eğer if komutunu kullanacağız. Eğer soru 5'e 0 eşittir 1 ise, 0 ise, özür dilerim, 0 ise veya bunlardan herhangi birisi 0 ise, bu 0 ise eşittir 0 veya ikincisi eşittir 0 veya buradaki eşittir 0 veya buradaki eşittir 0 veya sonuncusu bunlardan herhangi birisi eşittir 0 ise devam et. O zaman bütün değerleri, all other values, bütün değerleri 1 olarak kodla. Yani var, 1'e var diyeceğim için 1 olarak kodla diyorum. OK dedim. Neden bunu böyle yaptım? Şöyle açıklayayım size. Görelim. Bakın burada şu S5'i 0'da herhangi bir yerde 0 varsa veya burada 0 varsa veya bu sütunda veya bu sütunda onu 1 olarak buraya kodladı. Neden böyle yaptım? Çünkü araştırmacı kodlamayı yaparken tamam bir sıra kullanmış, noktalı virgül koymuş her seçeneğin arasına ama bazen 4 bakın burada bu sütundayken bazen de buradaki sütunda 4 var şurada. Bazen buradaki sütunda. Demek ki o sayıların nereye, seçeneklerin nereye geleceğiyle ilgili bir kural olmadığı için bu şekilde bir mantık kuralı belirtme ihtiyacı hissettim. Aynı şeyi diğerleri için de yapacağım. Bu sefer işim daha kolay. Mevcut şablonun üzerinden devam edeceğim. 5 için yap aynısını. Eğer bu sefer ne ise 1 ise 0 değil, herhangi birisinde ikinci soruda, üçüncü soru şıkta, dördüncü şıkta veya sonda herhangi birisinde 1 varsa o zaman bu 5'i gene old and new values 1 kalacak. Değiştirmeyeceğim. Bunu 1 olarak kodla. OK dedik. Onu da yaptı. Devam ediyorum. Recode diyorum. 4, 5, 3, 2, 1'e kadar gideceğim. Bakın bütün sütunlar için artık birler var. Yani şuradaki 6 sütundan herhangi birisinde ilgili değer varsa onu getirdik buraya, artık var şeklinde 1 olarak kodladık. Varları işaretledik. Yokları da işaretlemem gerekiyor. Yokları yapmak nispeten daha kolay. Recode into same variable bu sefer. Same variable şu 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu değişkenleri alıyorum ve diyorum ki neleri missing olanları, system veya user missing, missing olanların hepsini 0 yap bana diyorum. Ekle, continue, OK diyorum. Bakalım ne yaptı? Ne yaptığını görelim. Boşların hepsini 0 yaptı. Ama bir sıkıntımız daha var. Boşların hepsini 0 yaptı ama burada bazıları da gerçekten missing'ti. Şurada mesela burayı boş bırakmıştı. Burada boş vardı. Burada boş vardı. Şurada boş vardı. Bu boşları da aslında boş yapması lazım. Yani hayır değil bunlar. Bunlar boş olması gerekiyor. O zaman son bir adımımız kaldı. Burayı da düzeltmem gerekiyor. Bunları tekrar missing yapmam gerekiyor. Onun yapmanın yolu da şöyle. Tekrar recode into same variable diyeceğim. Yine if komutunu kullanacağım. Bütün fonksiyonların içerisinde missing dediğimiz bir fonksiyon var. Missing fonksiyonunu yukarıya aldım. Bu sefer tek tek bu soruların her birisi boş ise, her birisinin boş olmasını istiyorum. Yani beşincisi boş olacak. Boş olanlar eşittir 1 ise, eğer 1 ise diyor, system missing anlamına gelir. Ama bu sefer ve diyeceğim. Ve diyeceğim ve aynı komutu tekrar alacağım. İkincisi o da eşittir 1 ise bunun da 1 olmasını istiyorum. Ve hepsi V, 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 V ve hepsinin arasına V işareti koyduk. Bunlardan hepsi 1 ise, yani hepsi boş ise, şuradakilerin hepsi 0, 1, 2, 3, 4, 5, bunların hepsi boş ise, şu örnekte dördüncü kişide olduğu gibi hepsi boş ise, o zaman ne yapsın? Old and new values hepsini, diğerlerini system missing yap ve buraya ekle, else sysmiss şeklinde komut verdik. OK dediğimizde bakalım ne yaptı? Evet, bakın buraları boşalttı, buraları boşalttı. Missinglerin hepsini boşalttı. Ve böylece ben kodlamamı düzeltmiş oldum. Şimdi buradaki bu sütunların hepsini bu soruda dahil olmak üzere silebilirim. Silip Kendi yeni oluşturduğum sütunları onların yerine evet hayır ya da var yok şeklinde kullanabilirim.